Allah'a inandım diyoruz ama dosdoğru olmak biraz babayiğit işi. Her adam oraya yaklaşamıyor. Peygamberin ümmetiysen, son peygambere ümmet olarak böyle bir rütbe hiç, hiçbir peygamberin ümmetine nasip olmamış. Allah sana bunu vermiş. Seni insan halk etmiş. Varlığından haberdar etmiş. Son elçisinden haberdar etmiş. E müsaade et, bu kadar zahmete de sen gir artık. Doğru ol. <laughs> Değil mi? Bu zorluğu da katlan. Cennet ucuz değil, cehennem dahi lüzumsuz değil. Allah bunu istiyor. Allah'a inandım de, inandın mı? Öyleyse gereğini. Çok zor bu iş. Dünya hayatındasın. Şeytan var, nefis var, asır var, cemiyet var. Ve seni Allah'a inandım sözünden geri çevirecek bin bir türlü engel var. Ama sen o engellere rağmen baba yiğit, civan, mert bir şekilde gideceksin. Doğruluğun erkekliği, kadınlığı yok. Bu iş cinsiyet meselesi değildir. Bu iş iman meselesidir. Madem ki iman ettin, gereğini yap. Ha, iman ettim yapamıyorum. Ayrımı yine imanın var. İmanın gitmez, korkma.